Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Murat Can BAHADIR. Kanalıma hoş geldiniz. Sonunda tavukları dışarıya koyurdum. Şu dediğim tüneli yaptım. Görüyorsunuz bakın oradan giriyorlar. Şuradan direkt atlıyorlar. Şu tahtaları şöyle gittik tünesinler diye. Şu üstünü kapattım, siz görmemiştiniz herhalde. Bunları şöyle iple güzelce diktim. Bakın şöyle şeyle. Tavuklar dışarıda. Bir tanesi eksik. Bunu bugün daha ilk defa şey yaptım, bunları açtım. O yüzden alışık değillerdi. Bugün ben çıkarttım. Daha doğrusu şuradan çıkamıyorlardı, şu pencerenin içinden. Ne yaptın sarı tavuk, sen niye kaldın burada? Şu pencereden çıkamıyorlardı. Ondan sonra ben de tuttum. Şu evin şeyi var, parkeleri var. Şu parkeler var ya. Bunu buraya rampa olarak koydum. Bildiğiniz laminat parke işte. Bu <laughs> tavuklar çıkmıyor çıkmıyor lan dedim, bunlar niye çıkmıyor? Baktım meğersem bu bayağı kayganmış. <laughs> Tavukları bir kovalamaya başladım, badana çekiyorlar burada. Aha. Gurk mu yattın sen? Hayrullah. Kızım. Hayrullah. Vallahi gurk yatmış herhalde ha. O kızın adı Hayrullah. Bakın buradan görünüyor mu? Hayrullah. Bakın buradan da başka bir açı. Şu da benim şey. Tüp bebek. Şu horoz var ya, bakın renklerin güzelliğine bak ya. Neyse şimdi şunu da çıkartayım da şu parkeye basamak yapacağım. Kızım. Gel. Korkma korkma, geç. Hadi sen de çık. Hadi. Hadi. Bak çıkmıyor bak, şerefsize bak. Kişi lan. Şuradan bir şey atak buna ya. Mısır koçanı atak şuradan. Şu mısır koçanından şöyle atayım da geçsin ara. Kişi. Kişi. Geç kızım hadi. Hadi kızım. Hadi. Kızım geç. Va işte bu kadar. Hadi bakalım. Zıpla. Hop karşıya yukarı. Zıpla. Bak orada seni çağırıyorlar hadi. Yukarı yukarı. Kör müsün lan? Öbür tarafa hadi. Hop.
Zıpla. Hadi. Hay yavrum aslanım benim. Hop gitti arkadaşlarının yanına. Bir tek Hayrullah kaldı. Hayrullah da. Neyse arkadaşlar, ben şu kümesten bir çıkayım, şuna basamak yapayım. Hadi görüşürüz. Kümesten çıktık. Şuraya gelelim. Bak bak nasıl korkuyorlar bak. İşte. Şu kötü tahtalardan şuraya şöyle basamak olarak şunlardan şöyle şşt yapacağım. Neyse, bunu zaten hızlandırılmış şekilde size izletirim birazdan. Haydi görüşürüz.
Bakın arkadaşlar, bak bak bak. Bizim tüp bebeğe bak, tüp bebeğe bak. Şşt, bak. Dövüşmeyin lan. Bak nasıl kovalıyor, bak bak bak. Bak bak. Aslında o dövse onu döver ha. Şu yaş olarak daha büyük ya. Bir de o komşunun tavuğundan, horozundan bayağı dayak yedi. İşte dayak yemeden dayak atamıyorsun lafı var ya. Baba baba. <laughs> Nasıl kovalıyor bak. Bak. Öbürü kafayı eğiyor, hiç değmiyor ona bak. Bak bak. Bak bak. Bak nasıl dövüşüyorlar. Bak bak. Pustu hiç kımıldamıyor bak. Bak hiç kımıldamıyor bak arkadaşlar. O onu dövecek, hiç kımıldamıyor bak. Bak bak. Kafayı oraya soktu bak, hiç kımıldamıyor. Beyaz horoza bakın. Ölü taklidi yapıyor. Aha bu şerefsiz kaçmış. Şeref vallahi kaçmış, şerefsizin biri kaçmış. Bak. Kaçmış, nereden kaçmışsa kaçmış. Dur onu yakalayat atak. Görüşürüz arkadaşlar. Evet, şöylece bitti rampamız. Da birini de böyle koydum. Şu diğerini de koyak.
Onu bu tarafı bu.
Ha, iki tane.
Merdiven bile yaptı abimiz. Daha ne istiyorsunuz ha? Haydi.
Diğeri de böyle. Şuraya azıcık şöyle gömek de. Heh. Diğeri de böyle. Hala şey yapıyor. Tamamdır, bu iş bu kadar.